Selam buralar. Bugün sizinle birlikte Tower of Hell oynayacağız Roblox'ta. Benim hiç yukarı çıkamadığım oyunu bugün çekeceğiz. Ee, sanırım Roblox'un en zor parkurlarından. Zaten düştüm gördüğünüz gibi. Bugün bunu geçmeye çalışacağız da ben niye zıplayamıyorum? bir, iki, üç, dört, yes. Nasıl yaptım? Ha. Ha, orada bir tane tuzak koymuşlar. Orada buna kısa yoldan şöyle çıkabiliyorsunuz ve birisi bitirdi. Çünkü iki x oldu. Hop. Hop. Ah. Hop. Hop bir Yok artık ya. Hop. Ee. Heh, tamam, geçtik. Arkadaşlar, hayır. Olamaz ya. Daha biz ilk yeri geçemiyoruz ki. Ee, adam zıplıyor hızlıca. Ben niye zıplayamıyorum? Hop şöyle. Ve şöyle. Şöyle. Zaten artık geçmemin müm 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 mümkünatı yok. Da en azından buraya kadar gelebildik yani. Geçsin hemen hemen hemen. Hop şöyle. Hoppa. Yes. Yeah yeah yeah. Ya iyi ilerlemiştim ya. Tüh. Gerçekten ya. Yok artık, adamlar coştu. Durun bir, daha yeni başladık. Adamlar yeni başlayıp direkt uuu, tutunduk. Parkuru bitiriyordu. Niye biz o küçük yerden gidelim ki? Burası daha kolay. Hayır! Nasıl düşebilirim ben oradan ya? Bir de oyunda üç kişi var. Neyse, benim işime gelir. Açıkçası. Ya sadece iki kişi bitirebilir bu şekilde. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yes. Hmm. Hop. Hadi. He? E nasıl yani? Nasıl yapacağız orayı? Bir dakika ama. Ora nasıl olacak arkadaşlar? Hı? Hmm. Acaba nasıl geçebiliriz ki orayı? İnsanlar doluşmaya başladı bu arada. Çünkü zaten oyun çok ünlü bir oyun. Ama biraz gıcık bir oyun. Yani bunun için parkur prosu olmanız lazım. Ve bu oyunu kesinlikle bence Shift Lock'ta oynanmalı. Yoksa imkansız gibi. Yani bu oyunun normal bitiren var mı onu bile bilmiyorum. Yani Shift Lock'suz. Heh. Yuh. Şu an ikinci biziz. Bu arada arkadaşlar. Onun dışında şöyle. Hadi artık bit. Oh şükür. Bitti. Yok artık ya. Onu nasıl geçelim ya? En üstte de ben çıkmıştım meğerse. Bu oyunun başlığına kesinlikle Roblox'un en gıcık oyunu yazarım. O kadar sinir bozucu ki nereye çıktım, nereye düştüm. Hop, bir de checkpoint de yok ya arkadaşlar. O da sıkıntı yani. En azından bir oyundaki gibi böyle bir seferlik checkpoint koyma hakkımız olsaydı dedim ve gene düştüm. Oğlum nasıl geçtiniz orayı ya? Mavi yeri geçmek çok zor ya. Ama koyu mavi. Şöyle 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 şöyle. Buralar kolay. Easy buralar. Onun dışında şöyle. Buralar da gene kolay aslında. Sadece birazcık el becerisi istiyor yani. Onun dışında dedim ve en zor yerini atlattık.
Ve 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 hayır ya. Sona geldim ve düştüm ya. Gene her zamanki gibi oyunda olanlar olacak bunlar. O yüzden bir de herkes küçük yoldan tercih değil, burayı tercih ediyor herkes. Neden acaba? Çünkü orası zor. Dedim ve öldüm. üç dakika yirmi saniye ve hiç kimse bitiremedi. Yani hiç kimse bitiremediyse ben nasıl bitireyim? Değil mi? Oyunda bir de on bir level var. Ben üç level'ım. Param biraz çok. Belki bu oyunda bir şeyle alabiliriz. Ee, ya böyle kalkan falan. Ee, o zaman böyle bir şey değdiğinde canımız gitmez. O şekilde mavi yer mesela kolayca geçebilirim. Ee, o şekilde orası kolay olur mesela. Aynen o şekilde alabilirim de o beş yüz müydü ya? O da pahalıydı ama. Bilmiyorum. Hayır. Vallahi billahi değmedim ya. Bakalım arkadaşlar o kaç? beş yüzmüş gibi ya. Cam vardı. Can yerine mi gelmiş? Bu arada efektlerden bende o var. Belki bunu açıp buradan bize bir şey çıkmasını sağlayabiliriz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Olabilir mi? Ha, burada da train şeyler, skinleri var. Ama bunlar hep kral şeyinden geliyor. Şundan, şundan bunlar geliyor. Bak ayırmışlar. O parkuru hiç kimse geçemedi ya. Yuh yani o kadar mı zor? Gerçekten. Demek ki bu parkur zormuş. Hiç kimse bitiremediğine göre. İnşallah ki bir seferliğine bitiririm. Bu oyunu ben yıllardır oynuyorum ve bitiremedim. Ee, o yüzden ben bir, birkaç gündür video atmıyorum. Buna çalışıyordum çekmek için. Ama sonra dedim zaten hiçbir işe yaramayacak, hiç balta yaramayacak. Ben de dedim ki öylesine çekeyim. En azından Tower of Hell videomuz da olsun. Çünkü sevilen bir oyun. Tabi beğenirseniz sevinirim. Ee, bu arada otuz bir aboneye ulaştık. Çok teşekkürler. Bu şekilde desteğe devam arkadaşlar. Ee, çok güzel gidiyoruz şu anda. Kanalımız gelişmeye başladı. Önceden kaç aboneydik? Şimdi kaç aboneyiz şimdi düşünün.
Ee, yani gelişiyoruz. Biz de sizin desteğiniz sayenizde çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben Robux yani biraz yüz abonede falan artık şey yapmaya başlarım. Ve kutlama yapmayı düşünüyorum yüz abonede. Onun dışında neyse ya, başka diyecek bir şey kalmadı onun dışında diye. Ya sona geldim ve geçemedim gene. Bize süre şeyi yapmıştı ama hiçbir işe yaramayacak. Kim yaptı acaba? Ya görünmüyor ki hiç kimseden. Bir de bunun Pro Tower'ı var. Ya şu an biz noob'dayız bir de. Düşünün yani. Pro'da da sanırım rastgele kötü efektler geliyor. Yani şunlar gibi. Şu sis mesela. Şurada otomatik zıplıyor. Şu checkpoint o işe yarar. Ha yok, şuydu otomatik zıplama, pardon. Özür diliyorum. Um, onun dışında ben neden sürekli onun dışında diyorum? Boş verin. Belirsiz. Neyse Parker zaten, ay Parker'ı diyorum ya. Parker ne ya? Parker'ı hiç kimse geçemedi. Dedim ve birisi geçecek. Değmemeye çalışalım. Hoppa. Hop hop hop. <gasps> Yanlışlıkla çok zıpladım. O kız bitirmesin. Ne olur bitirmesin. Bu arada ben bu oyunda en sona geldim ama süre bittiği için geçemedim. Yoksa geçiyordum yani. Oradan da öyle bir şekilde geçememiştim. Orada biraz kızdım böyle. Kafayı yedim. Büyük ihtimalle ben de bu oyunda videoda kafayı yiyebilirim. Ee, bu arada kız bitirdi. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Artık burayı çok hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Neyse atlıyorum zaten şu an. Boşuna uğraşmaya hiç gerek yok dedim ve çok zor bir şey geldi. De çok da zor değil gibi ya. Ne yapacağız ama? Ha, şuraya atlayacağız. Yok. Allah. Allah. Ee? Ee? Ben anlamadım. Bir dakika, bir dakika. Nasıl bir şey bu ya? Yok artık. Öyle bir şey mi bu? Ya gene geçemedim. Hadi hadi hadi.
Hadi gel. Ee, e, gidecek yer yok. E, yer yok. Gidecek yer yok ki. Ama ne yapacağımızı gıdım anlamadım. Ama şöyle bir hile yapsam. He he. Anladım ben. İşte bu kadar basit. Ama e şimdi yok artık, oraya mı atlayacağız? Ha, tamam. Sonra ha, gene arş arkaya atlayacağız, anladım. Ne? En üste çık. Hayır. Nasıl gidiyorsunuz? Ee, az önce çıktım ama nasıl? Hop şöyle şöyle. En yukarı kadar. Ve bir daha atla. Diyeceğim neden daha ilk yeri geçemedik? Aa, mantıklı, daha basit. Niye ilk başından bunu düşünmedik bilmiyorum. Tamam. Şimdi. Aynen öyle. Çok güzel. Süper oldu. Atla. E, e ne anladım ben bu işten? Hiçbir şey olmadı. Şöyle. Tamam. Şuraya kadar gideceğiz. Ve atlayacağız. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hadi yetişirim. Ve yetiştim. Bu sefer ta en arkaya kadar geldim. Ve bu sefer zıpladım. Evet arkadaşlar, bu sefer zıpladık. Ve ben buraya böyle atlarım. Ha, onu öyle yapabilirim aslında. Evet evet mantıklı. Bir dakika şimdi. O gelsin. Onun tam arkasından. Ee, Tamam. Bu kadar basit. Ama daha yeni çözdük işte. O yüzden hiçbir alta yaramadı. Of ya. Tam da yeni çözmüştüm ama. Aa, aa. Neyse zaten bitti. Gene iki kişi bitirdi. Tamı tamına. Şu kız bitirebiliyor. Bir de ilk yer kolaymış. Ha bu şey. Ben bunu biliyorum. Çık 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 çık. Çık çık çık. İn in in. Geç artık. Hayır. Nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsunuz? Acaba? Bak burası kolay. Tamam mı? İlk yeri gel rahat geçebiliyoruz yani. Tamam bas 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 bas. Bas bas bas. Dur. Çık çık çık. Ve at. E, benimki atlamıyor ki. Benimki atlamıyor. Yemin ederim ki atlamıyor ya. Çıkar mısın artık? Kafayı yemeye başladım bak. Hayır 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 hayır. Ee, ha. Dur. Geçsin, koş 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 koş. Nerede durduk? Zıpla. Yes. Tamam artık buraya geçebiliriz. Tamam çık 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 çık. Ve yes. Yes yes yes. O ince atlayış. Bir daha ince atlayış. E. Burada oraya mı atlayacağım? Yuh. Gerçekten yuh. Ama yuh.
Çık çık çık, dur dur. Ama yok. İki yerden geliyor. Bak bu. Bu artık. Bu son deneyişim. Düşersem artık videoyu kapatacağım. Zaten biraz da uzun oldu video. Ölürsem bırakacağım. Şimdi zıpla. Aynen öyle. Çık dur. Çık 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 çık. Tamam. Tamam. Evet buralar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.